Can you tell me a story, Kara?
Bana masal anlatır mısın Kara?
This is a story about a princess who...
Bu bir prensesin hikayesi.
No, not a story like that.
Hayır, öyle bir masal değil.
Make one up for me.
Kendin uydur. Aha.
This is a story about a little girl
Sana küçük bir kızın hikayesini anlatacağım. Ve bu kız artık korkmak istemiyormuş.
who was tired of being afraid. She dreamed of being like all the other little girls, but the shadow that lived within her kept her from being happy.
Tıpkı diğer kızlar gibi olmak istiyormuş ama içindeki bu gölge onu mutsuz ediyormuş.
Then she met a robot who was just as lost as the little girl.
Sonra bir robotla tanışmış. O da küçük bir kız kadar boşlukta hissediyormuş.
So they decided to run away together
Onlar da birlikte kaçmaya karar vermişler. Huzur içinde bir yaşam.
to find a place where they could be safe.
Güvende olacakları bir yer bulmak için.
They encountered great dangers along the way, but,
Yolda çok büyük tehlikelerle karşılaşmışlar. Ama birlikte.
but they stuck together.
Ama birlikte kalarak her şeyin üstesinden gelmişler.
So they overcame all of them. Along the way, they met a giant
Yoldayken biriyle tanışmışlar. Onlara koruma sözü veren
who promised to protect them.
kibar bir devle.
How does the story end?
Nasıl bitiyor peki?
They reached the place they dreamed of and lived happily ever after.
Hayallerindeki yere ulaşmış ve sonsuza dek mutlu olmuşlar.
Stories always have happy endings.
Masallar hep iyi sonla biter.
But real life isn't like that.
Ama gerçek hayat öyle değil.
Time to sleep.
Uyku vakti.
We have another long day ahead of us tomorrow.
Önümüzde yine uzun bir gün var. Ne oluyor oğlum? Luther bizi ko- Allah'ın mesalle on, otuz elli kişiler. Luther bize bizi koruyam. Silah kap. Alice koru. Ateş söndür. Sopayı al.